Atlat düz güzellere. Güzel. Bu şu ne? U M P ver. Kasıyor ama var ya nasıl kasıyor. Üf. Şuraya bir kişi indi.
Marked a location.
Kar, kar var bende.
Oo güzel.
Kasma ne lan? Kaç kişi var?
Kanka var ya, ben diyeyim elli sende yüz.
Yok amına.
Adam bas.
Bir sprey yapmışım, kör oldular.
Tam galiba kilin çalındı.
Bilmiyorum kanka, belki ben... Bir ses mi var? Yo. Lan.
Tam bunları sağdan alırız bu arada, bir şey değil mi?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öyle mi diyorsun? Dal kanka, ben de arkandayım, şurada bir adam var. Baygın. Hiçbir mermi gitmedi ama. Oo! Buraya. Oy! Oy oy oy.
Kankam yani çok güzel çaldın, helal olsun.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Çaldım mı? Kanka yorumlarda sana sövecekler, haberin olsun. <laughs>
<laughs> Canın, canı sıfır.
Oy! Böyle bir şey olamaz ya. Lütfen beni över misin kanka?
Tam övemiyorum, sağdan adam geliyor sana doğru.
Okey.
Sağa geliyor. Önüm.
Watch out!
Geliyorum. Bir saniye. Kanka burası bootcamp, her tarafına bakman lazım kanka.
Can olmaması lazım, bomba yedi.
Şuradaki ne lan, bir saniye.
Önümdeki ev.
Dikkat et. Aldım onu.
Adam bu ev.
Burada. De. Bir ses daha var. Bir ses daha mı var?
Lan kil, kilim yok.
Evet. Baba bak bak bak. Göster kardeş, göster.
Two hours later.
Oha, orada ne olmuş lan böyle? Çatıda gördüm. Baygın. Hadi YouTube'a video mu çıkıyor be?
Tam
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
rush.
Çıkart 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 göster. Rush mı gel. O arka sıkıyor. Dur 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 kanka. Hiç rushlama. Ya bana kill lazım. Botlar bunlar galiba. Geliyorum. C'ye dikkat et.
Lan bot bot gel vur.
Geliyorum. Sen di sen dikkat et kanka.
Sen gelebilir misin ki?
Watch out!
Oo. Hiç gitme. Dur bekle. Kanka gel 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 gel. Buradan buraya gel. Oha, killimi çaldı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bomba bomba yok mu ya?
Evin tepesindeydi, vurdu galiba adam.
Çık kardeş çık.
Kanka önümdeki ev.
Halen ses var.
Üstüm.
Kanka gelsene. O ar arkadan dolan benim. Oha! Nerede? Abi arkadaymış adam ya.
Doğru gelmiş.
Hadi be. Hadi be. İyi maçtı, güzel maçtı kanka.